Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Hepimiz evdeyiz, hepimiz cinnet halindeyiz bence ve yapacak bir şeyler arıyoruz. Sizin etrafınızda çok çocuk var mı bilmiyorum. Benim şu anda sağım, solum, önüm, arkam hepsi çocuklu ve çocukların evde nasıl oyalayabileceklerini bilmiyorlar. Ve birçoğu evde böyle bir şeyler yapalım, çocukları da katalım, onlar da sakinleşsin, biz de sakinleşelim modunda. Ben de bir hala olarak ve de teyze olarak muhtelif ne yapabilirim diye düşünüyordum ki aklıma kurabiye geldi. Çok basit tarifli, böyle hem de lezzetli hem de hemen evdeki malzemelerle hemen hemen yapabileceğiniz bir kurabiye tarifim var. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Bu biscotti, böyle kıtır kurabiye de diyebilirsiniz aslında. İki etaplı pişiyor ama eğer yok ben kıtır istemiyorum, kurabiye şeklinde yemek istiyorum diyorsanız o şekilde de yiyebilirsiniz. Sadece bir kerecik fırınlamanız yeterli oluyor. Malzemelerimle başlamak istiyorum. Malzemelerimiz dediğim gibi çok basit. 55 gram kadar sıvı yağ var. Yani şöyle çeyrek bardak kadar. Bir dolu bardak un var. 191 gram. Bir tane yumurtamız var. Oda sıcaklığında olması önemli. Gene böyle bir çeyrek su bardağı kadar toz şekerimiz var. 95 gram. 1,5 tatlı kaşığı tarçın, bir silme tatlı kaşığı yenibahar, 60 gram, yani şu boyutlarda da gene çeyrek bardak kadar fındığımız var. 7 gram kabartma tozumuz var. Normalde bir paket kabartma tozu 10 gram kadar. Bunu birazcık bırakıp koymanız yeterli olacaktır. Çok kabarmasını istemiyoruz. Eğer ölçü olarak da soruyorsanız ben de şu şekilde ölçme kaşıkları var. Ben bunları kullanıyorum. İşte bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı gibi. Ama normal standart evdeki kaşıklarınızla kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar basit. Araç gereç olarak ihtiyacınız olan şeyler de eğer istiyorsanız bunu evde yoğurabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Çok basit bir hamuru var çünkü. Ama eğer makinede benim gibi yoğuracaksanız bu hamur aparatına ihtiyacınız var. Fındık kullanacağım ve fındıkları keseceğim için bıçağa ihtiyacım var. Ölçü kabı olarak ben gramla çalışıyorum ama oturdum dersime çalıştım ve evde gramı ya da tartısı olmayan insanlar için, çünkü bununla ilgili şikayet aldım. Kaşık ölçüsü ve bardak ölçüsü de yaptım size bu sefer. Yağlı kağıda ihtiyacınız var. Çünkü kurabiyeyi saracağız, buzdolabına atacağız. Birazcık dinlendireceğiz ve sonra pişireceğiz. Pişirdikten sonra eğer biscotti, yani böyle çıtır çıtır kıtır kıtır kurabiye şeklini istiyorsanız dilimleyip bir daha fırınlayacağız. Hadi başlayalım.
Her zaman önce sıvılar, eğer tarif aksini söylemiyorsa sonra kurular şeklinde ilerleyecektir. Yumurtayla şekeri ve yağı koyuyorum. Bu çok böyle kabarmasını beklediğimiz bir tarif değil. O yüzden hepsini koymamda bir sakınca yok. Önce yavaşça dağılmasın, biraz homojen olsun diye karıştırıyorum. Sonra hızlanıyorum. Birazcık karıştı. Şeker tam erimedi ama unumu ve diğer kurularımı, yani yeni baharımla tarçınımı da ekleyeceğim. Unumu da koyuyorum. Tarçın ve yeni baharımı koyuyorum. Ve yavaştan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hamur toparlanmaya başladı bile. İyice toparlandığında fındıklarımı da ekleyeceğim. Benim canım emektar makinem birazcık dansöz zannediyor kendini. O yüzden sağa sola oynuyor. Kendine engel olamıyor. Evet, kıvamı geldi. Şimdi fındıklarımı da ekliyorum. Fındığın miktarı size kalmış. Ben bol fındıklı seviyorum. O yüzden bu gramajı verdim. Daha az koyabilirsiniz. Daha çok koymanızı önermem. Pişirirken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani bu maksimum seviyede yaşayacağınız fındık mutluluğu olabilir. Gene yavaş karıştırıyorum. İyice toparlanıp tüm fındıklarla beraber karıştığında alacağım. Evet, dediğim gibi maksimum fındık keyfi olduğu için geri kalanını elle devam edeceğim. Birazcık fazla fındık olduğu için geri kalanını şu şekilde elle içine gömüp bunu yuvarlayıp kağıdın içinde saracağım.
Evet, oldu. Evet, şimdi yağlı kağıda koyduk. Ve şu şekilde yağlı kağıdı sarıp rulo yapıyoruz. Dilimlerken daha kolay olmasını sağlıyor yuvarlak olması. Eğer biscotti şeklinde yapmayacaksınız, yani çift pişirip kıtır kıtır hale gelmesini sağlamayacaksınız. Bunu elle de küçük küçük porsiyonlayabilirsiniz. Ya da tamamen açıp kesebilirsiniz. Tarif olarak lezzetli ve hafif bir şeyi var. Çıtır olmaya da müsait, yani çok kızartabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Evet, rulomuz hazır. Bir 10 dakika kadar dolapta dinlendireceğim. Sonra dilimleyip fırına atacağım. Görüşmek üzere. Evet, şimdi fırından çıktı. Bir 10 dakika sonra duruma göre baktım ve bir 5 dakika daha verdim. Bu hani her fırının kendi huyu farklıdır. O yüzden biraz kontrollü gitmeniz lazım. Pişer pişmez de daha fazla pişmesini engellemek için tezgaha alıyorum. Şimdi gelelim işin hilesine. Bu işin birkaç yöntemi var biscotti için. İstiyorsanız az önce yuvarladığımız gibi 10 dakika pişirip sonra sıcakken dilimleyip tekrar fırına atıp dilim dilim daha böyle çıtır çıtır bir lezzet elde edebilirsiniz. Ben öyle uğraşmak istemedim. Evde çocuklarla yapacaksınız. Sizin de uğraşmak isteyeceğinizi hiç sanmıyorum. Ben direktman dilim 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 yaptım buzdolabından çıkardıktan sonra ve o şekilde 15 dakika kadar pişirdim. Birazcık daha kalın ve tombik oldu. Tam böyle biscotti gibi kıtır kıtır olmuyor. Ama şöyle kıvamını da göstereyim. Kesilmesi, parçalanması birazcık zor oluyor. İçi hafif yumuşak oluyor. Tadı da gayet güzel oluyor bu arada. Benden bugünlük bu kadar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.